Merhaba arkadaşlar, Müzik Yapalım kanalından ben Uğur. Bugün sizlerle güzel bir trap beat yapacağız arkadaşlar. İsterseniz sözü uzatmadan hemen projemize geçelim. Create a new song diyorum arkadaşlar. Buradan yüz elli dört B P M'de dört dörtlük bir çalışma açıyorum. Gördüğünüz gibi çalışmamı açtım. Ee, arkadaşlar beat yaparken, e, öncelikle enstrüman, hani full enstrümanları seçmeyin. Mesela bir tane piyano açın. Piyanonun içinde işte armonisini, melodisini, basını, e, her şeyini yazdıktan sonra, e, ya, e, bölerek enstrümanlarınızı ekleyin. Ben de bugün öyle yapacağım. E, öncelikle hemen bir tane Nexus açıyorum arkadaşlar. Hop, attım Nexus'umuzu. Buradan bir tane piyano seçiyorum. Nasıl bir piyano alalım? Grand piyano alalım arkadaşlar. Şimdi her şeyi bunun içine yazacağız arkadaşlar. Dört dörtlük şöyle iki ölçü arkadaşlar. Şey açalım. Ölçümüzü açalım şöyle. bir, iki, üç, dört tane arkadaşlar. dört ölçülük. Ee, yüz elli dört B P M, dört dörtlük. Quantize'ımız da bir nokta bir bölü sekiz olsun arkadaşlar. Bu şekilde bakın fazla şöyle ayarladık. Her şeyi bunun içine yazacağız arkadaşlar. Melodisini, basını, işte ara sol, ara seslerini bunun içine yazacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seslerim bu şekilde. Şimdik e, ben nasıl beat yapmak istiyorum? Önce tonunu belirleyelim. Re diyorum. E, buradan da minör diyorum. Bakın elimde MIDI klavye olmadan yapacağım. Şöyle mouse tekerleğiyle bunları yakınlaştırabiliyorsunuz. E, klavye yakınlaştırmak istiyorsa C T R ile basılı tutup bu şekilde yapıyorsunuz. Evet. Buradan scale'yi açıyorum arkadaşlar. Scale, e, bizim mesela re minör yaptım ya, bakın. Şunu açtığım zaman bakın bu tuşlarla, bu tuşlar haricinde bir tuşa bastırmaya izin vermiyor. Yani neymiş mesela? Ben şimdi re natural minör yaptım arkadaşlar. La diyez, la, bakın bu şekilde iniyor. Yani bundan bu tuş diyor ki e, natural re minörde bu tuş kullanılmıyor. Yani bu ses yok demek. Bu mavi tuşlar arasında yazacağız arkadaşlar ne yazacaksak. Şimdi e, bir melodi belirlememiz lazım. E, bir melodi yazalım arkadaşlar. Hep beraber şöyle. Şunu da bir sekizlik yapayım.
Bir melodi belirliyoruz arkadaşlar öncelikle. Hmm. Hı hı. Şöyle bir şey mi yapsak? Bakın beraber yapıyoruz arkadaşlar. Hoşuma gitti. Bunu bir ton şöyle, evet, tamam. Arkadaşlar bir ok mesela yazdığınız melodi bir oktav altı almak isterseniz Shift Alt bir üst alt yukarı tuşlarla bakın e, oktav atlayabiliyorsunuz. Bunu sevdim arkadaşlar. Bunu komple seçiyorum. Alt tuşuna basılı tutarak buraya da bir kopyasını oluşturuyorum. Şunu da repeat ettireyim. Şöyle bakın, kalemle seçiyorum. Şu repeat tuşuna basarak repeat ettirmesini sağlıyorum. Çok güzel. Şimdi ana melodimizi yazdık arkadaşlar. Bu şekilde e, ana melodimizi yazdık. E, şimdi ne yapmamız lazım? Şimdi akorunu yapacağız arkadaşlar. Ben Re natural minör yapmıştım. E, o zaman ne yapmam gerekiyor? Re üzeri yürüdüğüm için Re minör bir akor yazacağım. Hemen bakıyorum şuradan. Şöyle yapalım. Re. Şöyle bakın. Bunu da alıyorum buraya böyle.
Gördüğünüz gibi re minör. Şöyle bir oktav alçı. Arkadaşlar siz de böyle e, işte tonunuzu seçersiniz. Böyle arkadaşlar melodi arım, aram, ara, arayın. Hani değişik şeyler yapın. Değişik melodileri bu şekilde MIDI klavye gerek olmadan böyle ekleyerek, mesela uzatarak, şöyle uzatarak, e, işte akorlarıyla oynayarak, mesela diyelim ki şunun akoru şöyle bir şey yapabilirim. Şunu şöyle şuraya kadar kesip şöyle bir şey yapabilirim bakın. Sürekli oynayın arkadaşlar akorla. Armoninizi zenginleştirin. Şöyle bir şey yapsam. Bakın gayet şöyle bir şey yapsam nasıl olur? Yani biraz kulağa iyi duyuluyor arkadaşlar. Şimdi ana melodimizi yaptık. Ana melodimiz, e, akorumuz bu şekilde. Her şeyi yani bir alanda toplayın arkadaşlar. Bir projede toplayın hepsini. Ondan sonra bir e, piyanoda toplayın. İşte armı melodinizi, e, basınızı, ana melodinizi, yan melodinizi e, bir yerde toplayın. Önce yani tam olarak melodisi, bası, her şey bittikten sonra onları enstrümanlara dağıtın. Mesela bunu kopyalayın, enstrümana atın arkadaşlar. Buradan silin. Öyle sile sile arkadaşlar enstrümanı ekleye ekleye gitmeyi düşünüyorum. Şöyle bir daha dinleyeyim.
Şimdi arkadaşlar bir de baslarını yazalım. R üzeri yürüdüğüm için yine şöyle R alıyorum. Bakın iki tane bas ses. Şöyle bir dinleyelim. Çok güzel. Bası şöyle yine biraz oynayacağım arkadaşlar. Mesela şöyle oktavını atsam. Aynı şekilde bunu da şöyle yapsam nasıl olur? Bayağı hoşuma gitti. Şimdi basımızı yazdık. Akorlarımızı yazdık. Melodimizi yazdık. Şimdi bir de e, üstüne bir de şöyle ara geçiş yapalım arkadaşlar. R üzerinden. Şöyle bir şey mi? Bakın şunu da hmm.
Evet arkadaşlar, bu şekilde ne yaptım? Solomu, melodimi, ana melodimi yazdım. Akorlarımı yazdım. Bas seslerini yazdım. Bir de ara böyle serpiştirmek için arkadaşlar bu şekilde bir melodi daha yazdım arkadaşlar. Bir yürüyüş gibi bu şekilde. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar ilerleyen bölümlerde? Bunları tek tek ayıracağım arkadaşlar. İlk ana melodimi yazdıktan sonra işte piyanoda akorunu, basını, her şeyini yazdım. Şu an benim e, gördüğünüz gibi armonilerim, akorlarım, e, her şeyim tamam. Re minör üzerinde yürüyorum. E, bu şekilde e, şeylerini tamamladım. Arpejlerini, melodilerini, baslarını, sub baslarını tamamladım. Daha sonraki bölümlerde bunları nasıl bölümlere ayıracağımızı, işte ondan sonra drumlarını yazacağız arkadaşlar. Ee, baştan sona bir beat çalışmamız olacak. Bir trap beat tarzı. Ee, bakalım nasıl olacak. İlerleyen bölümlerde göreceğiz arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin. İyi seyirler diliyorum.